Evet, motosikletimizde jant ilacı dolayısıyla her tarafında kostik lekesi var. Her tarafında var abi.
Şuralar, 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 şuralar.
Komple komple her tarafında.
Yok yok. Bak buralar, buralar. Şimdi bir yerde bizim T-Cut orijinal var. Bununla biz kostik lekelerini gideriyoruz. Giderirken de minimum seviyede boyada parlama oluyor minimum seviyede. Alüminyumda falan hiç parlama olmaz zaten. Burada alüminyumda var mı? Bak şurada alüminyum da var bir parça.
Ayaklıkların arkası
Onları da orayı da mesela gıcır gıcır yaparız. Şimdi ikisini de gösterelim.
abi amortisör kavallarında bunda yok da normal naked motorlar için soruyorum ya da racing.
Olur ama amorti o kısımlarda, o borularda böyle şeyli olduğu için
Girintili çıkıntılı.
oralara biraz uğraşmak lazım. Yani bunu alıp da buradaki gibi kolay çıkartamıyoruz. Neden? Çünkü tırnağımız falan girmesi lazım. Bir tane fırça olur ya da şey olabilir. Ya Yok yok ya, hiç gerek yok.
Ya da sökeceksin, tezgahta temizleyip geri takacaksın.
O şeyler var. Banyo lifleri var.
Evet.
O lifler aralara girer. Mesela onunla biraz bastıra bastıra bu ürünle beraber yine çıkar. Ama biraz fazla uğraşmak gerekir onlarda ama çıkartırsınız. Çıkmayacak leke yok. Hepsini çıkartıyorsunuz.
Çünkü benim 650'lerde de vardı.
Burada mesela burada bir yerde deneyelim. Mesela net görünen neresi var?
Orası var abi.
Şurası, şuralar görünüyor değil mi? Orada mesela bir yerde şöyle bir parça alalım.
Aynen.
Bezimizde leş. Şöyle. Yani bu T-Cut orijinal nedir? Bu pasta cilanın karışımı gibi bir şey. İngiltere'den geliyor bu. Acayip bunun ufakları da var. Şimdi mesela şurada net görünen bir şurası var. Görüyor musun?
Görüyorum abi.
Şimdi ben parmağımı hiç oynatmayacağım. Şöyle bastırarak hafif tırnak desteği de arkadan alabiliriz. Bak siyahlık geliyor zaten direkt. Şimdi burada bunun ne kadar yüzeyin parladığını da göreceğiz. Bak aldık, görüyor musun orayı? Sağında solunda oraları da almaya çalışıyorum şimdi. Madem biraz fazla ürün koyduk. Çöpe gitmesin. Ne kadarını aldıysa şimdi.
Evet.
Tamam bak şimdi aldığımız yer burası. Verdiği parlaklık da bu kadar. Şimdi onu sağından solundan bak. O verdiği parlaklık da yok.
Yo çok daha iyi bile oluyor abi.
Yani zaten bu haline göre her şey iyi de. Yani şuradaki temizliği gör.
Tabii. Aynen.
Yani bu mu bu mu? Hiç düşünmeye bile gerek yok. Mesela bazen mat boya diye çekiniyor insanlar. Ama bu hale geldiyse yani benim olsa motor ben çekinmem yani. Direkt değişti. Yani şununla beraber tertemiz yapıyorsun sonuçta.
Öyle abi, böyle binilmez zaten yani. Baksana her yer sanki ıslak gibi.
Ya Keşke öyle olsa.
Bir de güneşte görsün şimdi, hani akşam hava karanlığı, güneşte görsen fena.
Bu parlaklık da beni rahatsız etmiyor. Yani benim olsa beni rahatsız etmez. Hani bazen mesela mat konusunda çok hassas olanlar olursa rahatsız edebilir mutlaka.
Ya beni de rahatsız etmeyecek.
Ama o hassasiyetiniz varsa zaten böyle hani dışarıdan temizlik malzemeleri kullanmayın. Formula X Store'a gelin, <laughs> güzel güzel doğru ürünler kullanın. Herhangi bir şekilde sorun yaşamayın.
Aynen abi. Kostik lekelerine son.